Yavaş.
Nefesin.
Ben başta başaramayız diye düşünmüştüm.
Vallahi ben en başından beri başaracağımızı biliyordum.
Hadi oradan.
Evet biliyordum tabii.
Dur. Allah'ım ne olur iyi haber olsun lütfen. İyi haber olsun lütfen. Dur, dur. Barış'ın işi oldu mu olmadı mı şu an onu öğreneceğim.
Dur.
Ne?
Defne Hanım'ın totemini yapalım.
Tamam çabuk hadi o zaman şöyle bir şeydi. Tamam.
Şu işte totem totem değil hadi.
Bitti tamam hadi.
Ne yapıyorsunuz be?
Efendim. Merhaba iyiyim sağ olun siz nasılsınız? Teşekkür ederim ben de iyiyim. Evet karar verdiniz. Çok sevindim.
İşte bu be!
Çok sevindim. Çok sevindim. Ben hemen Barış Bey'e haber veriyorum. Çok sağ olun, iyi akşamlar. Hoşça kalın.
Dicle, başardım.
Şimdi ben hemen Barış'ı arayayım.
Tamam ara.
Hemen haber vereyim ona.
Gidelim, hadi gidelim. Öpücük, öpücük.
Tamam, tamam hadi. Hadi teşekkür ederim.
Ay çok sevindim.
Dur.
Ne yaptın sevgilim?
Barış, aşkım yapımcı aradı. Şu an iş senin. İş senin.
Gerçekten mi? Yani beni mi seçmişler?
İnanamıyorum var ya şu an inanamıyorum. Mutluluktan ağlayacağım, inanamıyorum.
Yaptın ya, ya sonunda yaptın. Söyledin, söyledin, sonunda yaptın ya.
Var ya senin için yapamayacağım hiçbir şey yok. Hiçbir şey inan bana.
Biliyorum sevgilim. Seni hayal kırıklığına uğratmayacağım, söz veriyorum sana. Bana verdiğin bu şansı sonuna kadar değerlendireceğim. İnan bana.
Deme deme öyle. Vallahi şu an zaten ağlamak üzereyim. Gerçekten inanamıyorum Barış. Ben şimdi çıkacağım birazdan senin yanına geleceğim. Gelince her şeyi tek tek konuşacağız tamam mı?
Tamam, tamam ben bekliyorum. Bekliyorum.
Leman.
Selam.
Selam.
Gelebilir miyim?
E tabii, tabii gel, gel.
Aç mısın? Ha, o kadar uzun zamandır doğru düzgün yemek yemediğim için her şeyi yiyebilirim şu an. O yüzden oda servisinden bence bir şeyler söylemeliyiz. Söyleyelim mi?
Olur. Söyleyelim.
Evet, tok karnına konuşmak çok daha iyi olacak bence.
Nasıl istersen.
Hadi söyle bir şeyler Tugay.
Dicle.
Ceyda Hanım.
Şimdi yapımdan aradılar. Barış'ın işi tamammış. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim Ceyda Hanım.
<laughs> Birazcık da kıskandım doğrusu. Yalan yok.
Neden?
E, bu mevsimde Belgrad çok güzel olur çünkü.
Anlamadım.
Tatlım ben senin bu zor anlama meseleni de çözeceğim. Merak etme. Birazcık B on iki ile sen zehir gibi olursun bak görürsün. <sighs> Şöyle ki... Filmi önce Belgrad'da çekmek istemişler. Gurbette yaşayan işçi hikayesi. Tabii bütçe meselesi var. Öyle bir maliyet çıkmış ki çekimleri İstanbul'a almak zorunda kalmışlar. Ben de bunu duyunca bir arkadaşımı aradım. Sponsor olmak isteyip istemediğini sordum. Sonra yapımcıyla konuştum. Sonuç gayet olumlu. Yani filmi Belgrad'da çekecekler. Artık hazırlığı, başlaması, çekmesi, dönmesi sanırım bir dört ay sürer.
Ben bunu bilmiyordum.
Barış bir süre buralarda olmayacak. Neyse ki bu süre zarfında şu Ömer meselesi de unutulup gider. Döndüğünde yepyeni bir Barış olur, tekrar parlar. Sen de işlerine konsantre olursun. Yani bu iş ikinize de iyi gelecek. Emin ol. Dicle, sen Barış'ı ne kadar seviyorsun? Kariyeri için gitmesine engel olmayacak kadar seviyor musun? Bunu bir düşün. Sonra tekrar konuşalım. Olur mu? Ama aferin. Çok iyi iş çıkardın. Böyle devam et. Sen de gelecek görüyorum bak.